Get up, get up. We want you to get on your feet. Stand up, stand up. Come on, get loose with the heat. Right now, right now. We gon' party till we black out. Black out, black out, black out, black out. So get the f up.
Kaleci Eldivenleri Test T V Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir masaüstü inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konuklarımız ise hepinizin çok merak ettiği Adidas Predator'un yeni serisi Predator G L N C Manuel Neuer Edition, Predator G L N C Tormentor Edition. Evet arkadaşlar, bu eldivenlerin en büyük özelliği Adidas'ın yenilikçi tasarımında ve dış yüzeyinde kullandığı Demon Skin'de yatıyor. Şimdi eldiveni size yakından göstermek istiyorum. Eldiveni yakından incelemeye başladığımızda ise arkadaşlar, eldivenin bu diğer Adidas serilerinden ayıran en büyük özelliği ve yeniliği ise parmak ve eklemlere atılan ve avuç içine atılan bu çizgiler. Bu çizgiler sayesinde tamamen eklem hareketlerine bağımsızlık ve rahatlık katılmış. Avuç içinde ise avuç içinin en yakın olan hareketi dahil edilmiş. Yani tamamen bir tasarım harikası eldiven. Eldiven içerisinde kullanılan üç buçuk milimetre özel U R G iki nokta sıfır lateksi ise her hava koşulunda size bir tutuş sağlıyor ve aynı zamanda dayanıklılığı da U R G bir nokta sıfıra göre daha da arttırılmış durumda. Tabii ki Manuel Neuer için kullanılan eldiveninde kullanılan lateks U R G bir nokta sıfır. Ona doğal olarak iki nokta sıfır lateks verilmiyor. Lateksin altında iki katmandan oluşan bir yastıklama sistemi var ve eldiven aşırı esnek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eldivenin en büyük özelliği ise yeni tasarımda yer alan Demon Skin, yani yırtıcı hayvan tasarımı. dört yüzden fazla oluşan bu silikon parçacıklarla eldivene aşırı yırtıcı ve havalı bir şekil katılmış. Eldivenin bileğin bittiği yerde on santim yukarıya uzatılarak e, size plaster kullanımında vesaire bir rahatlık sağlamış. Ancak eldivenin kalıbı oldukça dar. Diğer N C kesimlere göre eldivende bu sefer parmağın tam kalıbı yer alarak size mükemmel her açıdan bir hakimiyet sağlanıyor. Biliyorsunuz önceki N C kesimler şu şekildeydi ve bittiği yerde normal standart parmak hissediliyordu. Ama bu sefer tamamen insan eline ve parmağına en uygun şekilde tasarlanmış eldiven.
Ve dış tarafında kullanılan yüzde doksan bir polyester materyali ise aşırı esnek ve nefes alınırlığı yüksek bir madde olarak gözüküyor. Evet arkadaşlar, Predator N C Tormentor serisinde ise tamamen sadece renk farklılığı var. Kullanılan lateks, şöyle özellikle jelatinli size direkt videoda açayım. Görüyorsunuz. Kullanılan lateks gene U R G iki nokta sıfır üç buçuk milimetre ve tamamen kaliteli bir lateks yer almakta. Bunda da aynı şekilde her şeyi, tasarımı, kullanılan lateks polyesterine kadar aynı. Ancak rengi sadece biraz farklı. Koyu renk seven arkadaşlar için değişik bir tasarım olabilir. Kombin yapmak isterseniz değişik bir, e, renk seçeneği olarak kullanabilirsiniz. Aslında bu rengi de güzel ama Manuel Neuer Edition olduğundan dolayı ben diğer eldiveni daha çok sevdim. Ancak bunda da aynı şekilde dört yüzden fazla silikon parçacık var. Ve görüyorsunuz gene Demon Skin versiyonu yer almakta. Bilek bandajı da on santim yukarıda ve Manuel Neuer Edition'da her şeyi aynı. Evet arkadaşlar, Adidas Predator'un yeni versiyonu olan Manuel Neuer Edition ve Tormentor Edition'ı karşılaştırdığımızda tasarımı dışında herhangi bir teknik özelliğinde değişiklik olmadığını tekrar belirtiyorum. Adidas bu kesimi, bu tasarımı ve dış yüzeyinde kullandığı yaratıcı fikirle tamamen diğer eldivenlerden kendini farklı kılıyor. Zaten birçok videomuzda belirttiğimiz gibi arkadaşlar, bu markaları, ünlü markaları, büyük markaları diğer markalardan ayıran en büyük özellikler Ar-Ge çalışmalarına harcamış oldukları emek, mesai ve para. Bunların hepsinin tasarımından üretimine kadar belli bir aşamadan geçiyor. Daha sonra bunları işte Manuel Neuer Edition'a, Manuel Neuer'e götürüyorlar. Onun memnun kalıp kalmadığına bakıyorlar. Eldivenin artılarını, eksilerini değerlendiriyorlar. Islak, kuru hava koşullarındaki tutuşlarını değerlendirdikten sonra son kullanıcı olan bizlere sunuyorlar. Kısacası daha önce de belirttiğim gibi orijinal eldivenleri replikadan ayıran en büyük özellik bu firmaların mağaza açıp işçi çalıştırmaları, vergilerini vermeleri, üretimde işçi çalıştırmaları, gümrük vergisine kadar dahil her şeyini vermeleri, hatta şunu da belirteyim, ham madde vergilerine kadar vermeleri. Doğal olarak aldığınız eldivenler replika satan ya da düşük maliyetli eldiven satanlardan tabii ki daha pahalı olmak durumunda. Eldivenlerimizi görüyorsunuz. Çok şık ve çok güzel tasarımları var. N C kesimlerinin diğerlerinden farklı olduğunu tekrar şu açıdan da göstereyim. Tamamen ele oturan ve elle yüzde yüz uyumlu olan bir yapıya sahip. Kesiminden tasarımına kadar mükemmel bir eldiven olmuş. Alacak, kullanacak arkadaşların da keyif alacağından eminim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.